Arkadaşlar, bugün sizler ile birlikte P K X D oynuyoruz. Buradan birazcık kel gözüküyorum. Çekmiyor herhalde, bilmiyorum ama e, ben yine de konuşmamı sizden eksik etmeyeyim. Bugün e, bir konseptimiz yok ne yazık ki. Çünkü ben bu hesabı daha yeni açtım ve e, yani sadece bu hesabı tanıtmak için bir açtığım bir video. Burada gezeceğiz, tanıyacağız gibi gibi gibi. Ben aslında ben birkaç yıldır gerçekten bu oyunumuzu oynuyorum. Yani şöyle gördüğünüz gibi. Ee, bugüne nasipmiş. Bugün açtım hesabımı daha yeni. Ee, çekilişler olacak. Blob'tu, ayıcıktı, oydu, buydu. Çekilişlerimiz olacak. Hediyelerimiz de aynı şekilde olacak. Ee, yani o zaman başlayalım. Aslında arkadaşlar bugün birini trolleyebiliriz. Siz biliyorum seviyem çok. Ben bunu çünkü bayağıdır bir oynuyorum. Hemen şurada bir üstümüzü değiştirelim. Yeni gelmişim gibi ya da ha bilmiyorum, anlayan anlayacak işte. Hemen şuradan bulmamız lazım. Şu. Evet. Ay oh tamam, o çocuk az önceden beri beni gözetliyor. Evet şimdi pet takas yerine gidelim. Orası doludur. Pardon geçtim. Aslında pek inanacaklarını düşünmüyorum. Çünkü düşük seviyeli petler vereceğim. Sonra böyle böyle. Ya aslında bu videoyu birazcık da böyle birazcık daha ünlü olduğum zamanlar yapmayı düşünüyordum ama ne yapalım? Bugüne nasipmiş. Ama bunları falan hep çekeceğim dört beş defa. Like'larınıza, yorumlarınıza, abonelerinize göre. Ha mesela şu kızımıza bir tane istek atalım. Kız mı erkek mi bakacağız şimdi burada. Büyük ihtimal erkekte. Muhsin yazıyor çünkü. Hani şurada erkek değil mi? Erkek. Muhsin'imizi de şey yapamıyoruz. Sıra sende. Wow, bunlar burada aşk yaşıyor. Neyse sen gel düşmanım. Düşman, aa. Düşmanım dememin sebebi de yani.
Siz böyle birazcık şey yaptıysanız anlamışsınızdır. Şunu. Ay Allah'ım, neyse şunu yapalım. Buyurun kardeşim canım benim. Neden ise söyleyeyim bulamayanlar için. Ee, bu kabul edecek gibi geliyor, evet. Ee, burada takımlar falan. O topçu armadillo. Şimdi ben bunu güzel bir şey vermeyi düşünüyorum. Çünkü bunu bana kötü bir şey verirsen vermesi imkansız derecede imkansız. Yani ben de ona ne versem size soruyorum yani. Yeti verebilirim. Kabul ediyor musun, etmiyor musun? Bir tane daha vereyim. Çok şey oldu yani. Axolotl'u büyü- büyütmeyi düşünmüyorum. Axolotl verebilirim. Ya büyütüp bilek yapmayı düşünüyorum. Bak mesela. Şimdi ben burada dönüşsem, bilmem ne yapsam. Kimse umurumda olmayacak. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ben daha ünlü biri değilim. Zaten gören diyecek işte ee, çok büyük hayranı bilmem ne bilmem ne diyeceklerine eminim. Ben hemen şurada gören görür artık. Kaydetmedim ben o kıyafetimi, neyse. Hemen kaydederiz şimdi de artık akıllandık. Ne yapalım? Ee, bu hayatımda yaptığım en güzel ve ikonik kombindi bu arada arkadaşlar. Ben böyle hiç şey bir kombinim olmamıştır. Ha vardı böyle bayağı bir ikonik falan. Yani şu şekil mesela seviyorum ben ama işte bunlar kötü oldu. Şunlar kendi şeyiyle bayağı güzel oluyor tabii. Doğalısıyla. Evet arkadaşlar, bizim evimiz birazcık Dingo'nun ahırı gibi. Yani ay çıkıyordum az kalsın. Evet. Ha evet, gözlüğümüzü unuttuk. Ben evet. Şimdi ama böyle miydi? Ben böyle hatırlamıyorum. Ya böyleydi. Zaten videonun sonuna bakarım herhalde. Ben bunu gene kaydetmedim. Neyse kaydederim en azından bu saatten sonra değişiklik falan yapamam. Ben hemen buradan çıkayım. Evet. Aslında şu kıyafetlerden mesela mavi olan tabii ki de. Ondan almayı düşünüyorum. Çünkü yani ne diyeyim, çok güzeller. Özellikle mavi böyle birazcık da Sky'a yönelik bir şey olduğu için, Sky da zaten güzel bir kız olduğu için seviyorum. Yani seviyorum.
Şimdi ne yapsak, ne yap, ne etsek? Şurada bir şeyler varmış. Onlara bakalım ilk başta. Ha, şu an yeşilin bölgesindeyim. Neyse, ha oraya hastane geldi. Doğasıyla da buraya şeyler falan. Ay ne oldu kız? Şuradan hemen. Ben falan uzun süredir P K X'e girmiyorum. Tamam. Mesela bunu yapabilirim. Özelleştirebilirim. Ha, ama zaten en güzel rengi bu. Ha, ne yapabilirim ki? Ben zaten... Ha, bunlar zaten satılanlardan ben en çok...
Hayatı boyunca bu anı bekledi.
Evet. Evde küçük kardeşim varsa olacakları böyle. Şimdi güzelce uyarıyoruz. Geç yerine. Ve sus, sesin geçmeyeceksen de kız sesini. Evet. Tavsiye ederim. Şimdi mesela bunlar şeyler alabiliyoruz. Yok kalsın. Bunlar falan hep bize özgü. Mesela şu etek, yani şunlar şuradan alınıyordu. Nereden nereden? Oradan mı? Hayır sakın yok ha. Alamam ki. Öf. Öf. Saçları vermiyordur umarım. Umarım şuna bir bakayım. Hayır vermez zaten. Saça niye versin? Her şey de var. Oy da var. Buy da var. Ha. Birazcık daha biriktirmemiz lazım demek. Yani ve burada bir şey fark ettim. Bunların hepsi değil. Kara. Bunlarda parametrem var mı? Yok kesin de yani. <laughs> Yani ben daha dört, dört yüz bilmem neyim. Zaten alırsam en azından ucuzlardan alabilirim. Bu da ucuz. Mesela şundan alabilirim. Bunları alamam. Onlar düşman şeyin şeyi. Mesela biz en farklısıyız. Daha iyiyiz. Kalıcı dışı yani. Şimdi bunlar ne yapacaklar bize? Neyse, önyargılı <laughs> konuşmayayım şimdi ben de. Ben böyle her gün P K X'e girdiğim zaman buralar falan hep gezerim. Aha bakalım. Doğru. Ha ama yakışıyor mu işte? Aslında yakışıyormuş kız. Alırım bir ara. <laughs> Üf. Şu kızın saçını çok beğendim bu arada. Erkeğinki tabii ki de bu. Ama kızınki bu çok güzelmiş bu arada. Çok da yakıştı bana aynı zamanda. Evet, bizim böyle arkadan köpek, kedi sesleri falan gelebilir. Çünkü e, bir sürü hayvanımız var. Bizim balık desen var, köpek desen var, kedi desen var yani gerçekten. Birazcık da paten yarışı yapalım ya. Değil mi? Ama orada e, şey olan köpek tabii ki de bizim köpeğimiz değil. Bizim köpeğimiz bahçede. Yani şey olarak. Arka bahçede, bu köpek başka yerin köpeği. Ve kurt köpeği bu yani bizimki Tonya Filistin. Ay yürü artık. Bu da kasıp kasıp duruyor arkadaşlar. Başladı. Neyse zaten oyunun amacı oyun oynamak. <laughs> Ödül vermiyor. Gerçi veriyor da. Yürü artık ama. Şimdi ben burada hareket etmiyorum arkadaşlar. Ama burası daima hareket ediyor. Ben şey yapsam bilmem ne soyusu. Ha bak. Hadi lütfen donma Allah'ım. Şu araya da sıkışıyorum ya. Canım çok sıkıyor. Kenarlardan gidip şey mi alsam acaba? Kenarlardan gideyim ki. Ya oradan illa geçmek zorunda mıyız abi? Geçtim işte, neyinin dalgasına falan gidiyoruz. Hatta şeyde çok gıcık oluyorum yani. Şu neydi onun adı? Ok işte arkadaşlar. Şuna mesela girmezsem okumuyor abi. Allah. Ben şimdi neyse en azından parkurları geçmeden tekrardan gitmiş olurum, daha kolay. Ha geldim. Ne oldu? İşte bu bölgeden geçmezsek olmuyor ve süre var. Oradan geçmesem de oluyor. Ve bu bu arada en yaptığım, yani en çok süresini harcadım. Neyse. Şu şeyleri almayı çok seviyorum. Aa uf ya, çok verdi gerçekten.
Şurası niye her oynadığımda vermiyor peki? Benim canım... Aa, veriyormuş. Ne çıkıyor? Wow, flamingo mu? Biraz daha oynayalım. Demek ki oluyormuş. Bakalım gerçek mi? Yok, biz geçmeyi düşünmüyorduk. Bize oku gösteriyor. Gerçi hani yani oku göstermesek belki işte ters yöne falan gidecek. İşte ama orası beni ilgilendirmiyor. O oyunu oynayıp da o tuzağa düşen şeylerden. Annem yok. Evet. Biz gene üç kız kardeşiz. Bunlar falan hiç size bahsetmedim. Zaten buraya gelirsem geliyorum, gelmezsem gelmiyorum. Burası beni hiç ilgilendirmiyor. Hadi hadi. Olmadı ki, oldu ki, olmadı ki. Evet. Evet. En ama arkadaşlar en kısa sürede yaptığım parkur buydu bu arada. Bakar mısın? Öbür elli bilmem neydi. Şimdi tekrardan yapacağım. Ya sırf şu kutudaki şeyleri almak için bu arada. Yok ve sizinle daha çok zaman geçirebilmek için. Zaten yani yürü artık. Ha biliyorum bu oyunda birazcık değişik oldu. İnsanları kandırıyoruz. Oyun oynuyoruz. Yani. Hadi ama. La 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 la. La. Ay geçtim mi? Geçmiş. Allah'ım zaten ne zaman oraya şey yapsam olmuyor. Bak şuralara gitmek en mantıklısı, bir de şuraya yok. Birisinin pedi sıkışmış. Sırf kendi takımımı gururlandırabilmek için. Ya ger- gerçekten gel yani şansımı deniyorum. Bu da en uzunlarından bir yok. Bu o kadar şey değil yani. Ay çok konuştum değil mi? Şimdi hemen bakıyorum. İki tane oyunumuz oynadık. Ha, genellikle dört beş tane olması lazım. Çünkü ben bu ödülü aldıktan sonra buraya daha doğru düzgün gelemedim. Ümidim kesin derim. Bu kesin günlük verecek bana bunu. Maalesef.
Özgür T V gibi içeriklerimiz tabii ki de olacak. Asla çalıntı değil. Ee, sadece yani ne bileyim eğlence amaçlı falan. Ha biliyorum ben de çok çene çaldım şu anda da. Ne yapalım? Ya size e, mesela nasıl diyeyim?
Dadayı, Zeyno,
Evet. Mesela örnek.
Ne yapıyorsun Zeyno?
Görüyor musun bilmem ama sakın düşme, oradan sonra şey yok.
Gomoş.
Evet, en kısası ise buydu. Sadece bir dakika ile. Hayır. Üf. Şey vermiyor artık, şu jetonlardan vermiyor ama benim zaten şeyim jeton değil. Bu. Bu. Yani bu. Yani ne kadar ne kadar gidiyor. <coughs> Ay. Bu kadar gidiyorsa. Bu kadar da gidiyor. Bu kadar da gidiyor. Aldı aldı almadı bana ne. Ama sanki öyle değil mi? Bağlantı kesildi. Evet arkadaşlar, bence bu kadar yeter. Ee, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı, yorum yazmayı, e, bildirimleri açmayı, yani tek başıma e, oynadığım için bunlar falan. Ding dong. Hepinizi çok seviyorum canlarım.